Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kedimle beraber ve sizinle beraber çok tatlış bir videodayız. Aşkım. Size merhaba dedi şu an arkadaşlar. Burada da telefonum da var. Şarjda tabii ki. Burada da kedimin oyuncağı var. Bırak şimdi bunu. Olmaz. Cici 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 cici. Cici kedi seni cici. Biliyorum cici kelimesi kuşlara kullanılıyor ama olsun, ben kedime de cici diye sesleniyorum. Ama şunun tatlılığına bir bakar mısınız arkadaşlar? Buna tipsiz diyen ölsün ya. Ay çok tatlı ya. Oh maşallah, yaradana kurban senin. Oy oy annem. Uzun zamandır kediyle alakalı videolar çekmiyordum. Ben de dedim ki kedimi alayım, kucağıma oturtayım, video çekeyim dedim. Şu tipe bakar mısınız? Şu asilliğe ya. Tipi asil bunun bayağı. Bayağı tipi asil yani benim kedimin. Hayır gidemezsin. Olmaz. Otur, otur bakalım. Gel bak. Bak prenses, göklerde kartal gibi olmak istemiyorsan uslu ol. Aferin. Aşkım. Kapat gözleri. Kapat. Kapat kapat kapat. Sakinleş. Açtım. C E C E C E. Aa, arkadaşlar burada kedim bir yaşına girdi. Daha yeni 24 Mart'ta girdi. Gitme. Benim kedim 24 Mart doğumlu ve uslu olur musun lütfen? Bak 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 şurada bak. Ah. Son kez bir daha bakalım şunun tipine. Yakından hem de şöyle bir göz göze gelin. <laughs> Ekrana ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun ekrana şu an? Prenses sen niye karpuz kokuyorsun? Harbiden karpuz gibi kokuyor. Karpuzlu bir şeyler böyle. Çilek de olabilir, bilmiyorum. Ne yedin de sen böyle karpuz kokuyorsun? Yine ne yedirdiler sana? Söyle bana, döveceğim onları. Kim sana ne yedirdi? Aha, arkadaşlar çok tatlı sarılıyor bana. Sen bana sarılıyor muydun? Sen bana sarılır mıydın hiç? Gel uzan uzan. Hadi.
Şunun tatlılığına, bir tipine bakın, bir tipine. Tip Jason'a bak, tip Jason'a. Bal. Hayır, ısırmak yok, ısırmak yok. Bak bak bak, aa, bak bak bak, oyuncak. Oyuncak aşkım bu, oyuncak. Bir şey değil yani. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun çünkü kedi çıldırdı. Son bir kez şöyle bir bakın. Tipine bir bakın son bir kez. Son bir kez sizin için öpeceğim. Oo kurban. Hadi bay bay. Hayır, önce bay bay diyeceğiz. Hayır, önce bay bay diyeceğiz. Hadi dön önüne. Hadi bay bay de. Hadi bay bay de anneciğim. Hadi bir bay bay de. Duyayım. Hadi bir bay bay de. Hadi bir de. Bay bay.